Bugün size rahat, konforlu ve ekonomik bir koşu ayakkabısı önereceğiz. Günlük konforundan vazgeçemeyenlerin de tercih edebileceği Puma Sequence modelini yakından incelemeye ne dersiniz? Puma Sequence'de hava alabilen delikli üst yüzey bulunuyor. Konforlu ve destekleyici bir koşu için tasarlanmış olan üst yüzey, esnek ve hafif yapısıyla öne çıkıyor. Ayakkabının dil ve bilek kısmındaki tamponlar antrenmanlarınızda ekstra konfor sağlayarak ayağın tahriş olmasının önüne geçiyor. Puma Sequence'in elastik yapıdaki orta tabanı artırılmış desteğin yanı sıra konforlu bir yastıklama sağlıyor. Ayakkabının kaymaları engelleyen dayanıklı ve esnek kauçuk dış tabanı bulunuyor. Aşınmalara karşı dirençli olan dış taban antrenmanlarınızda iyi bir tutuş sağlıyor. Koşularda, antrenmanlarda ve günlük konfor için tercih edebileceğiniz Puma Sequence farklı renk alternatifleriyle barcin.com'da. Ücretsiz iade ve değişim garantisiyle alışveriş yapmak için hemen internet sitemize uğrayın. İncelenmesini istediğiniz ürünleri yorumlarınızla bize iletmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.